Rusya'nın Avrupa Birliği'ne verdiği gazın vanasını kapatması üzerine kış aylarına yönelik olarak Avrupa Birliği'nin zengin başat ülkelerinde kriz geliyor kapıda. Bireysel çare arayışları var. Bunlardan biri de emeklilerin, yani yaşça biraz daha kıdemli olanların sıcak ülkelerde uzun tatile çıkması. Bu fikri hükümetler de destekliyor. Türkiye'de bunun için aday ülkelerden biri. Biri ama rakipleri de var.
Tur operatörleri hızla harekete geçti. Türkiye, Mısır, Tunus ve Fas'ta uzun tatiller için özel paketler hazırladılar. Bu ülkelerdeki 5 yıldızlı otellerde 2 aylık konaklamalar için günlüğü 21 euroya her şey dahil paketler satışa sunuldu. Almanya'da bir ucuzluk marketinin 3 hafta için 599 euroya Side'deki bir otelde tatil için sunduğu pakette rezervasyonlar kısa sürede doldu. Emekliler için ucuz tatil konusunda bakan düzeyinde harekete geçenler de vardı. Yunanistan Turizm Bakanı Vasilis Kikilikas önce Almanya'nın Atina Büyükelçisiyle görüştü. Sonra da Almanya'ya giderek havayolu şirketleri ve tur operatörleriyle görüştü. Yetinmedi, Kuzey ve Orta Avrupa ülkelerine de gidip aynı temasları yaptı.
For buying seafront properties, and when it comes to cost.
Avrupa emeklilerini durgun sezonda çekmek için fiyat düşürme yarışında durum şöyle. Türkiye'de 22 günlük yaklaşık 600 euro, günlük fiyat 27 euro. Mısır'da 60 gün 1069 euro, günlük 18 euro. Fas'ta 60 gün 1539 euro, günlük 29 euro ve Tunus'ta 60 gün 1769 euro, günlük 29 euro. Bu fiyatlarla Akdeniz Havzası'na kış aylarında 2 milyon turistin gideceği öngörülüyor. Fiyat açısından Türkiye'nin teklifinden daha ucuz teklifler verenler olsa da Türk turizmi gelen kış ayları konusunda çok umutlu. Şimdiden Kasım ayı rezervasyonlarında %50 artış var.
Both sides of the old city have attracted huge.
Bugün ilgilendirdiği kitle açısından ülke gündeminin de en önemli maddelerinden biri olan konuya şimdi ağırlıklı olarak eğiliyoruz. Konu şu: ülke yönetimi tek bir projeyle veya girişimle bugüne kadarki en büyük sosyal konut projesini başlatacak. 81 ilde on binlerce konut yapılması planlanıyor. Sosyal konut projelerini, bu konuyu, TOKİ'nin projesini ki saat 14'te Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarıyla projeye yol verilecek. Bu konuyu hukukçu Necip Şenel'le konuşacağız. Sayın Şenel merhabalar, sizi yolda alıkoyduk anlaşılan <laughs> ama sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Efendim öncelikle fiyat konusunu konuşalım. Hane halklarının geliri için sınırlamalar var. İstanbul'da 16 bin liralık gelir gerekiyor. Diğer illerde de 14 bin liralık gelir gerekiyor. Ama bir daha söyleyelim, kişi başı değil, hane halkının geliri. Ne dersiniz bu şarta?
Oğuz Bey merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür.
Öncelikle sağa çektim ve güvenli şekilde yayındayım.
Size de iyi yolculuklar.
Çok teşekkür ediyorum. Konut projesi, yani konut sorunu çok büyüktü. Malumunuz Türkiye'de özellikle normal üretimin dışında bir de yurt dışından gelenler ve vatandaşlık uygulamaları nedeniyle büyük bir konut sorunuyla karşı karşıya geldik. Tabii kamu bu sorunu çözmek adına bir takım reformlar yapma ihtiyacı duydu. Ancak şunu biliyoruz ki toplam nüfusumuzun büyük kısmı asgari ücretli çalışan, yani daha üstünde çalışsa bile asgari ücretli çalışan olarak gösterilmekte.
Evet.
Bu şartları ekonomik olarak sağlayabilecek hane sayısı çok az ve hala kayıt dışı çalışma da var. Yani hiç kayda girmeyen, aldığı ücret yansımayan birçok insan da var aynı ailenin içinde. Çocuk çalışan çok fazla ülkede hala. Bu nedenle bu rakamların sağlanması kısa vadede mümkün değil gibi gözüküyor.
Evet.
Ancak ilerleyen dönemde asgari ücretteki ve diğer gelirlerdeki artışla beraber belki bu standartlar sağlanabilir.
Evet. Ya şunu belirtelim. 4800 lira aylık taksit, 240 ay vade İstanbul'da, diğerlerinde de 4200 lira anladığımız kadarıyla, ama gerçekten bu konuda bir heyecan var. Arazi temini, buna ne dersiniz? Mesela İstanbul'da hani bıraksalar parklara apartmanlar yapacaklar. O halde İstanbul mesela, İstanbul ve buna arazi temini Anadolu'da çoktur belki ama ne dersiniz?
Muhtemelen büyük bir kamulaştırma hareketi gerekiyor. İstanbul'un büyük bölümünde geçmişten gelen kaçak yapılar, düzensiz yapılar var.
Hı hı.
Ama kamulaştırmayla beraber maliyetler yükseliyor. Biz bunu Fikirtepe'de gördük Oğuz Bey. Maliyetler yükseliyor ve aslında alt gelir sınıfına yönelik daireler yerine tekrardan üst gelir sınıfına yönelik daireler üretilmeye, konutlar üretilmeye başlıyor. İstanbul'da var diyebileceğimiz tek arazi mezarlıklar, parklar, kalan parklar, çok az parklar artık. Parklar ve kamu arazileri. İşte o askeriyeye ait araziler, diğer araziler. İstanbul'da büyük bir arazi problemi var. Muhtemelen İstanbul dışına, kenar bölgelere bir eğilim olacaktır diye düşünüyorum. Yoksa mevcut durumda özellikle bu inşaat maliyetleri ile beraber kamulaştırma maliyeti de eklenirse bu rakamların karşılanması mümkün değil. 4800 lira diyoruz.
Bir ailede iki kişi asgari ücretle çalıştığını varsayalım. Yine de bu taksidi ödemesi mümkün değil gibi gözüküyor.